Ne? Lan
Kanka aynaya bak. Aynaya bak.
Okan.
osfc ailesi bu gece hepinizin çok yakından bildiği bir oyunla karşınızdayız. Doğruluk mu?
Cesaret mi oynayacağız bu gece?
Ne düşünüyorsunuz?
Doğruluk cesaret zaten biliyoruz ki.
Kanka bakın hepiniz biliyorsunuz ama doğruluk mu cesaret mi gecenin 3'ünde oynarsanız her şeyde olduğu gibi o oyunda lanetleniyor. Eğer doğruluk geldiğinde yalan söylersen başına çok kötü şeyler geliyor veya cesarette gelen şeyi yapmazsan işin bitmiş demektir ve bu oyunu iyice riskli yapıyor arkadaşlar. Hatta direkt başlayalım mı kanka?
Yani en fazla ne olabilir ki gece 3'te DC oynadığımızda?
Kanka ben de bilmiyorum, bunu ilk defa deneyeceğim. Başlayalım mı, ne yapalım?
Başlayalım.
Direkt başlayalım. O zaman doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Doğruluk. O zaman bize çok seriden bir itirafta bulunuyorsun. Hadi bakalım ne geliyor?
Bir itirafta bulunayım. En son yazlıktayken havuzu işemiştim. Ve kimse, herkes sormuş.
Senin yaptığını anlamadım.
Aynen.
Ben senin arkadaşlığımı bitiriyorum <laughs> falan.
Ama ben yapmıştım.
Yani evet. Ve bunu ne zaman yaptın?
Bu 2015 falandı ya.
Abi çok olmuş ama çocuk da değilmişsin yani kardeşim.
Ya 15 yaşındaydım, 15 yaşındaydım.
Bizim yüzdüğümüz havuza niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ama artık dolmuştum, anladın mı? O gün çok kola içmiştim.
Ben doldum da şimdi bir şey demeyeceğim yani.
<laughs>
<laughs> O zaman sen bana sor.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Ben de doğruluk diyorum. Bu arada iki doğruluktan sonra üçüncü kişi doğruluk diyemiyor, yani kameraman. <laughs> Ben seni göstereyim. Mecburen cesaret gelecek. Ne düşünüyorsun?
Ne yazık ki yapacak bir şey yok. Çekeceğiz.
Yapar mısın ne gelirse?
Yaparız.
Yani yapmazsan olacak zaten bir şeyler.
Ya.
Başına geleceğe katlanırsın. Doğruluk dedim kanka.
En son kime yalan söyledin ve neydi?
En son kime yalan söyledim be? Kanka en son sana yalan söyledim.
Nasıl?
Yani şu an yalan söylememem gerekiyor. O yüzden doğruyu söylüyorum, sana yalan söyledim kanka.
Ne yalanı?
Kanka itiraf ediyorum ama kızmak yok bak.
Tamam.
Oyun yani sonuçta.
Tamam.
Hani senin dolabında 3 tane Red Bull vardı ya.
Evet, o bugün 2 saat aradıklarım.
Evet, onların üçünü de ben içtim kanka.
2 saat sana sordum, pek neden içmedin dedin.
Kanka kızarsın diye yani, Red Bull olmuş ülkenin ekonomisini biliyorsun yani.
Yani burada beni gördün, 2 saat tüm dolapları, çekmeceyi dolu, her yere baktın.
Ya ama tamam da üşendim ve içtim yani. Sorun eder misin?
Sor geç.
Gerçekten trip atmazsın değil mi bunun için?
Hayır hayır, geç sor.
<laughs> Arkadaşlar yani doğruyu söylemek zorundaydım. Özür dilerim yalan söylediğim için, bir daha olmayacağına söz verebilirim.
Anlıyorum anlıyorum. O Red Bull'ları alacaksın.
Yalan söyleyen biri değilim.
Anlıyorum seni.
Tamam, videodan sonra Red Bull'ları geri koyacağım. O zaman kanka sıra sende. Doğruluk mu cesaret mi? Ama
Tabii ki de zorunlu olarak cesaretlilik diyorum.
<laughs> evet arkadaşlar, yani kural bu biliyorsunuz.
Yapacak bir şey yok.
Bu oyunda iki kere doğruluktan sonra doğruluk denemez değil mi kanka?
Asla.
<laughs> O yüzden biraz bahtsızsın.
Asla.
O zaman kanka ne yaptıralım?
Ne yazık yapacak bir şey yok kanka.
Şu an her şeyi yapmak zorunda. Yapmazsa zaten şeytan bunu ona yaptıracaktır eminim.
Ona bizim karşı komşu var ya, onu bizim karşı komşuya yollasak mı?
Tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum. Biraz da aramız kötü.
Evet. Bu arada Çayan buraya yeni taşındı ve ses yaptığı için komşularla arası hiç iyi değil abi. Bu arada Çayan'ın da bir kanalı var. O kanalı da açıklamaya koyacağım. Kendisine de abone olabilirsiniz. Ona da güzel bir video çektik. Onu da izleyebilirsiniz. O zaman...
Bunu yollayalım.
<laughs>
Gece 3'te şimdi birden gitsin kapıyı çal.
Abi gecenin 3'ü bir de.
Kanka senin o
Ben saati unuttum yemin ederim.
Su falan içmek istesin, bir şey yapsın.
tartıştığın değil miydi ya?
Evet işte o tartıştıklarım.
Kanka bak cadaloz biridir ha o. Ben anlattı Çayan bana.
Kanka hem de nasıl yandık biz ya.
O zaman kalk yapıyorsun hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi yapacaksın bunu. İnşallah polislik falan olmayız ha. Çeksene kanka, çek çek.
Bardak.
Biz gözükmeyelim.
Bulalım.
Ne oluyorsa buna kalsın.
Aynen. Aynen.
Dur, buranın ışığı var mı?
Var. Şuradan aç. Ha.
Hadi bakalım. Kanka biz çıkmayalım.
Tamam.
Şu an görünüyor mu?
Evet görünüyor.
Çok eğlenceli olacak, susun. Ah, kim o diyor?
Al.
Komşu. Suyunuz varsa rica edebilir miyim?
Ya gecenin saat 3'ü manyak mısınız? Gidin Allah aşkına ya.
Oh, <laughs> yüzüne kapattı lan.
Gel gel.
Yüzüme kapatıldı.
Gel kapıyı kapat.
Yüzüme kapatıldı.
Kapıyı kapat. Gel.
Bir şeyle uykudan mı uyanmıştı peki?
Aynen uykuluydu. Ve manyak mısınız?
Oğlum gecenin üçünde yani millet polisi arar yani <laughs> gecenin üçünde kapıyı çalıp. Sapık mısın kardeşim, <laughs> sen ne işin var ya?
Oğlum bunlar beni şikayet etmezler değil mi?
Hı?
Bunlar beni şikayet etmezler değil mi?
Kanka umarım şikayet etmezler.
Bence edecekler. Bırak şikayet etmeyi, senden kavga etmesinler kanka.
<laughs> Harbiden bu arada saatte göstersene kanka, tam denk geldik. Burası bu arada çok böyle eskiden beri var olan bir ev. Saatten falan anlıyorsun, hatta saat böyle kırılmış mırılmış yani ve 3'te kalmış saat. Şimdi sıra kimde? İlk senle başlamıştık değil mi?
Evet, şu an sıra tekrar bana döndü.
Evet o zaman, <laughs> evet, o zaman sana çeviriyoruz.
Al bakalım. Hadi cesaret.
Cesaret mi diyorsun gerçekten?
Hadi diyeyim sizin için.
Tamam, sana dur bakalım ne yaptırabiliriz abi. Şimdi ne yaptırabiliriz sana? Düşünüyorum. Gerçekten düşünüyorum. Sana şimdi ne yaptırabiliriz? Vallahi hiç şu an aklıma bir şey gelmiyor.
Aklıma geldi kanka, çatıya çıkartalım.
Ne geldi? Abi oğlum bak düşerse ne olacak?
Çatıya çıksın gecenin üçünde. Bir de zifiri karanlık. Soğuk bir şey olmaz adama ya.
Bak bu oyunda söylenen her şeyi yapmak zorunda. O yüzden çok da böyle bokunu çıkarmayalım. Yani <laughs> ölür ölür bakışlara baksana.
Çatıya çıkacağım gece 3.
Kanka başka bir şey söyleme hakkı da yok şu an. Bunu yapmak zorundasın artık.
Ben orada komşulara rezil oldum. Polise gidebilirlerdi.
Lan onunla o bir mi ya?
Bence çatıya çıkabilirsin.
<laughs> Kanka hadi hadi.
Evet.
Umarım bu arada tehlikeli değildir, bilmiyorum. Siz bu videoda gördüklerinizi tabii ki denemeyin arkadaşlar. Bizler çok profesyoneliz. Bir 3 kullu vallahi bir elham okuduk.
Biz bunun öncesinde bir hafta boyunca bunun çalışmalarını yaptık.
Tüm güvenlik <laughs> önlemlerini aldık. Evet. Arkadaşlar şimdi Çayan yukarıya çıkacak.
Tırmanış eğitimi aldık.
Oğlum orada çok ürkütücü duruyor lan yalnız.
Ama ben oradan ölürüm.
Ben terliksiz geldim.
Size bir şey değil mi? Ben buradan nereye yükseleceğim? Ağaca falan mı geçmemi bekliyorsun?
Kanka şimdi bak bir dakika. Buradan yukarı çıkacaksın ama umarım düşmezsin. Şu an hava da bayağı soğuk bu arada. Birazdan şu manzarayı da göstereyim size. Çıkabilir misin? Yukarıda ne var?
Lazım.
Yukarıda manzara var.
Başka bir şey yok.
Uydu antenleri var, o kadar.
Umarım düşmezsin kanka. Şu an Çayan bildiğiniz yukarı çıkıyor abi. Yukarıyı gösterir misin bize?
Baba yukarı çok havalı. Var.
Düşürme sakın kamerayı, dikkat et. <laughs> Bak bakalım yukarıya.
Oh shit.
Tamam.
Ben şimdi buraya çıkmış sayılıyor muyum?
Tamam, gel gel gel.
Oh yeah, al beni.
İn kanka, in sen. İn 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 in. Ah, Çayan şu anda yukarıya adım attı geldi. Çünkü gerçekten tehlikeli. Adım atması yeter zaten. Yukarıya çıkmış oldu. Şimdi tekrar eve gidelim. Sıra kimde? Sıra bende mi tekrar?
Sıra sende.
Sıra sende kanka.
Hadi sıra bende ama doğruluk diyebilirim. Ben tekrar.
Hayır, o zaman sen, ben de diyebilirdim. Sen de cesaret.
Ben de mi cesaret diyeceğim?
Sen de cesarette. Oyun biraz zevkli olsun.
Tamam bak, bu el doğruluk diyeyim ama sonrakinde söz veriyorum cesaret diyeceğim.
Tamam.
Tamam o zaman al kanka.
Gel çekeyim seni. Evet Okan, doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk ama bundan sonra cesaret diyeceğim.
Doğruluk.
Evet, ne yaptıracaksınız bana? Ne soracaksınız daha doğrusu?
Doğruluk. <laughs> Doğruluk. Ne sorabiliriz?
Ne soralım?
Çok über bir şeyler sorabilirsin.
<clears throat> En son yaşadığın en korkunç olay.
En son yaşadığım en korkunç olay. Bak bu gerçekten çok güzel bir soru. Ben buna bir cevap vereceğim. En son yaşadığım korkunç olay Annabelle'le ilgiliydi abi. Biliyorsunuz bende bir gerçek Annabelle bebeği var ve ben onunla aynı evde kalıyorum. Bu Annabelle bebeğinin geceleri hareket ettiğini gördüm. Ofisimin kapısını kilitledi ve ben onu kapının anahtar deliğinden bana bakarken gördüm. Bu gerçekten inanılmaz korkunçtu. Sonrasını inanın anlatmak bile istemiyorum. Zaten Annabelle'le yaşadığım şeyleri hatırlıyorsunuzdur abi. Şuralara bir yere koyarım onu da. Böyleydi yani, şu an ortam bir durgunlaştı abi. Gerçekten korkunç değil mi?
Oo. Peki o gerçekten
Bak tüylerim diken diken oldu.
Oo, harbiden ya.
rüyalarına giriyor muydu?
Kanka ben hep kötü rüya görürüm zaten. <laughs> Evet, şu an gerçekten ortam bir gerginleşti. Tamam o zaman devam edelim. Şimdi sıra sende mi?
O zaman
Sıra bende. Ben bu sefer doğruluk hakkımı kullanmak istiyorum.
Evet. Evet, bu sefer doğruluk hakkı var, doğruluk. Ne sorabiliriz kanka?
ona ne sorabiliriz?
Ben sorayım o zaman.
Sor bakalım.
Hiç benim hakkımda kötü konuştun mu? Doğruyu söyle. Seninle yeni tanıştık.
Ha, ilk geldiğinde konuştum kanka.
Dırıdım.
Sen ciddi misin?
İlk geldiğinde konuştum.
Niye böyle bir şey yaptın?
Ya tarzın çok havalıydı. Yani ne bileyim.
Kıskandın yani.
Kıskandım bir nevi.
<laughs> Ya herkes beni kıskanıyor yani, sıkıntı yok. <laughs> Çok,
Eğer Okan'ı kıskanıyorsanız beğeni atmayı unutmayın.
çok egoist birine dönüştü abi. Yok, öyle biri değilim. Şimdi sıra kimde? Tekrar sana mı geçti?
Sıra sanırım yine bana geldi.
Hayda. <laughs> O zaman ne yapıyoruz?
Ha. Al bakalım.
Abi çok uzun süre düşündük ve kanka senden ne istiyoruz biliyor musun? Senden ruh çağırmanı istiyoruz ama bunu tek başına yapacaksın. Bizle alakası olmayacak. Sen ruh çağıracaksın. Hem de gecenin 3'ünde yapacaksın. Şeytanın saatinde.
Yani şimdi böyle bir evde Gecenin 3'ünde.
Ya zaten böyle olaylara alışırız. Yaparsın.
Hadi böyle bir şey yaptığımız varsayalım, bir de böyle bir şey tek başıma yapacağım.
Benden isterseydi ben yapardım, sen de yapmak zorundasın.
Oğlum saçmalamayın, beni salak saçma oyunlara alet ediyorsunuz ruhumdan.
Artık bunu söyledik. Ya ama kanka yapman lazım.
Yok siz gidin uğraşın kendinize.
Abi video çekiyoruz ama yapman lazım kanka. Gözünü seveyim. Arkadaşlar ruh çağırması istedik güzel. Hep yaptığımız şey Çayan'la böyle ara ara yani oyun olarak da yapıyoruz ama şu an kabul etmiyor. Kanka gözünü seveyim. Yapalım ya. Çayan yapmazsan bak başına çok kötü şeyler gelir kanka, unutma kuralı. Abi eğer yapmazsa başına çok kötü şey gelecek. Gel kanka gel. Kanka oyun bozanlık yapmasana bak başına kötü şeyler gelecek, inanmıyorsun. Oh, ne? Lan ne oldu sana? Ne oldu sana? Lan burnu kanıyor.
Oha!
Kanka gel.
Oha!
Kanka buraya gel, buraya buraya buraya. Buraya satayım. Sen görüyor musun? Benim gördüğümü görüyor musun?
Görüyorum kanka.
Kanka beni göster. Ne oluyor?
Şuna bak.
Nereye gidiyor? Ne oldu buna? Abi şu an şeytan onu gel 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 gidiyor, bir yere gidiyor, bir yere gidiyor. Kanka ne oluyor? Banyoya gidiyor şu an. Kanka Çayan. Abi doğruluk mu cesaret mi filmi gibi şu an. Kendi koluna kapadı. Kilitli.
Oha!
Niye? Ne yapıyor şu an? Oh, gördün mü?
Gördüm.
Kapı açılıp kapandı. Çayan. Çayan iyi misin? Abi bakın Çayan yapmamaya ısrar etti ve şu an başına geleni gördün mü? Çayan iyi misin? Çayan. Gel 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 kanka. Çayan.
Oğlum ne oluyor ya?
İyi misin? Ne oldu sana? Oğlum burnun kanıyor çok fena.
Bekle.
Kanka gel çeksene, gözünü seveyim, ne oldu böyle?
Ne oldu?
Şu an bir çıkalım. Abi Çayan'a ruh çağırmasını istedim ve yapmadığında onu gördünüz mü? Oyun şu an çok ciddiye bindi kanka, ne düşünüyorsun?
Kanka vallahi çok şaşırdım ve korktum.
Abi bu gerçek olamaz. Gerçekten sizler yaşıyorsunuz. Mutlaka yorumlara yazın. Kanka iyi misin?
Oğlum ne oldu ya?
Çayan iyi misin? Aga bunlar gerçek mi ya? Biz ne yaşıyoruz ya? Siz ne yaşıyorsunuz?
Abi ben gerçekten şoktayım. Bu nasıl oldu bilmiyorum ama şu an oyun gerçekten lanetlendi abi, gördünüz.
Baba benim tuvalette ne işim vardı? Başlarım oyununuza Okan, bak bana bunu söylememiştin.
Tamam kanka, tamam ben doğruluk diyeyim, oyunu bitirelim olur mu?
Hayır ne doğruluğu ya?
Kanka sıra bende, sen cesaret dedin.
Git hayır ben niye böyle şeyler yaşıyorum? Sıra sen cesaretli ol.
Kanka cesaretlilik diyeceksin.
Tamam da benim doğruluk demem lazım. Olanları görmedin mi kanka?
Hayır cesaretini yapacağım. Ben o zaman niye böyle bir şey yaşadım?
Oyun bozuldu şu an. Kanka oyun bozuldu şu an. Yani benim doğruluk deyip oyunu bitirelim yani.
Hayır olmaz öyle. Bir kere üçüncü kez madem başladığın kurallar öyleyse yine sana cesaret denk geliyor. Bu sefer senin de başına gelir.
Tamam.
Yani cesaretlilik demen lazım kanka.
Tamam o zaman cesaret diyorum. O zaman böyle olmayacak bir şey söyleyin abi. Yani hiç yapamayayım bile onu. Ne olabilir? Niye aynaya bakıyorsun?
Ayna challenge yap.
Ayna challenge mı?
Aynada kendine konuş.
Ama burada yaparım, banyoda yapmam bunu.
Tamam burada yap, ben gideceğim ama senden uzaklaşacağım.
Banyoda yaparsam Bloody Mary falan olabilir çünkü.
Evet.
Abi başka bir şey yok muydu?
Orada aynayla konuş kendine.
Gerçekten ayna mı?
Hayır, orada aynada kendinle konuş. Bak hiçbir şey anlamıyorsun ne olup ne bittiğini.
Abi şu an bunu yapmayacağım ya. Ben bunu yapmayacağım.
Okan bunu yapmalısın bak az önce ben de aynısını diyordum.
Abi ben bunu yapmayacağım çünkü az önce olanları gördünüz. Oyun şey oldu. Ben bunu yapmayacağım. Yani ne olur bilmiyorum.
Kanka yapmazsan ama sonuçlarına katlanırsın.
Onu yapmalısın.
Aynı oyundan daha tehlikeli sonuçlar olamaz bence. Bence olamaz. Ben gidiyorum ya. Ben gideceğim.
Hayır hayır. Hayır onu yapmalısın. Okan. Okan. Okan.
Okan iyi misin?
Okan. Okan ne oluyor? İyi misin? Okan iyi misin? Okan buraya geliyor. Buraya geliyor.
Kanka geliyor.
Okan.
Kanka aynayı bir çeksene. Kanka aynaya bak. Aynaya bak.
Okan. Okan aynadaki görüntüden hareket ediyor.
Like atmayanların canını okuyacağım.
Okan. Okan görüntüden hareket ediyor. Okan.
Kanka.
Okan.
Kaç. Okan iyi misin?
Okan iyi misin?
Ne oldu?
İyi misin?
Ne oldu az önce?
Aynada.
Aynadaki görüntüden hareket ediyordu.
Yemin ederim kendimi kaybettim abi bak. Bu videoyu bitirelim. Bu videoyu bitirelim.
Bak aynadaki görüntüden hareket ediyordu.
Oyun resmen lanetlendi. Şeytan tarafından ele geçirildi abi, neler neler oldu. Ben gerçekten
Okan başta böyle söylememiştim. Bitirelim artık bu videoyu.
gerçekten aklımı kaybedeceğim. Burada videoyu bitiriyorum. Belki bunun ikinci bölümü gelir bilmiyorum. Sizin like'larınıza falan bağlı. Umarım beğenmişsinizdir. Ama biz bu gece bittik OSFC ailesi.